Arkadaşlar story atamadım çünkü o kadar bir derin sohbete dalmışız ki Aşkım Bey gene benim galibeladan kalma dertlerimi söke söke bir hal oldu. Ben diyorum ki beni yatıştır, o dertleri atıştırıyor yukarı yukarı. Az önce bana diyor ki sen hiç diyor Kadir'i düşünüyor musun diyor, milleti düşünme. Dedim ki Kadir kim köpek? Kadir kim düşünüyor? Ee, dedim, bibim, yengemin halılarını düşünüyorum. Bak bayram geliyor. Temiz serecek halısı yok Aşkım Bey.
Evet.
Sizin böyle dertleriniz olmadığı için.
Ben de yok. Ben milletin halı...
Aşkım Bey'in derdi B M W'mi nereye park etsem? Az önce dedim ki arabayı şu araya sok, diyor ki oraya B M W sığar mı? Dedim kusura bakma.
Oraya B M W...
Ne dedim? Dedim kusura bakma, benim B M W'm olmadığı için bilmiyorum. Biz daha çok bisiklet park ediyoruz oraya.
Yok sen dedin ki sen neredesin? Ben dedim mavi bir M- B M W dedim.
Ha, B M W, ben zaten altıncı kattan B M W olduğunu ben hiç araba modeli bile bilmem. Mavi araba dese anlardım ama bunu ben deseydim hava atıyor dedim. Çünkü benim adım çıkmış.
Bu kadar.
Şimdi size bir şey itiraf edeceğim. Hani o gün ben Kayra Opti'ye gittim, Kayra Bey dedim ya, bana dediniz ki adamın adı Mehmet Toprak. Siz onu geçin, ben yıllarca Aşkım Kapışmak'ı yarışma programı zannetmiş insanım. Her yerde Aşkım Kapışmak'ı duyuyorum. Diyorum ki eski bir yarışma programı mıydı kız bu? Sonra meğer meğersem şahsına münhasır beyefendinin adı Aşkım, soyadı Kapışmak'mış. Tam bir program ismi. Ben ölsem hayatta senin ismin olduğunu aklıma gelmez. O yüzden Kayra Optik için çok gülmeyin bana yani. Benim adım Kadir Ezildi. Bende daha neler var.